Selam gençler, ben Zirve Mat'tan Oğuzhan Hoca. Temel Kavramlar Soru Çözüm Videosu 2 ile birlikte karşınızdayız. Sorularımıza başlayalım. X ve Y gerçel sayıları için eşitliği veriliyor demiş. Buna göre x artı ifadelerinden hangileri daima doğrudur diye sormuş bize. Hemen şurada bir içler dışlar yapalım. X artı y eşittir 3x eksi 3y. X'i bu tarafa, eksi 3y'yi bu tarafa yolluyorum. 4y eşittir 2x geldi. Buradan da x eşittir 2y mi gelir? O zaman ben x'ime 2k, y'ime de k diyebilirim. Birinci ifadede bunları yerine koyarsam 2k artı k bölü 3. Bu da ne yaptı? 3k bölü 3'ten k yapar. K'mız da zaten bir tam sayıydı. O zaman birinci ifademiz doğrudur. İkinci ifadeye geldiğimizde ifadeyi düzenleyelim. X bölü y artı y bölü y şeklinde yazarsam buradan x bölü y artı 1 gelir. X bölü y'nin biz ne olduğunu biliyoruz. 2k bölü k artı 1. K'lar birbirini götürürse 2 artı 1'den tam sayı gelir. Yani ikinci ifade de doğru. Üçüncü ifadede x çarpı y büyüktür 0 demiş. Biz burada 2k'ya k da almıştık. Eksi 2k'ya eksi k da alabiliriz. Her türlü bu iki ifadeyi çarptığımızda x çarpı y'miz sıfırdan büyük gelecektir. O yüzden cevabımız Edirne. Ne demiş? Sembolleri farklı birer rakamı göstermektedir. Sayıları 3 basamaklı sayılardır. Bu sayılardan biri 234 olduğuna göre 3 sayının toplamı kaçtır diye sormuş bize. 234 sayısındaki rakamların her biri farklı. O zaman ben burada her biri farklı olan sembolleri aldığımda o 234 eder. Bu da farkındaysanız bu üçüncü olan da var. O zaman üçüncü olan yıldız, yuvarlak ve üçgen. Ben bunun 234 olduğunu biliyorum. İkinci ifademize baktığımızda üçgen, üçgen, yuvarlak demiş. Üçgenimiz 4'tü. 4, 4 ve yuvarlak 3. Birinci ifademizde yıldız yuvarlak demiş. Yıldız 2 idi. Yuvarlak 3'tü. Tekrardan yıldız demiş. Bize bu üçünün toplamını sormuş. Toplayalım. 4, 3 daha 7, 2 daha 9. 4, 3 daha 7, 3 daha 10. Elde var 1. 5 oldu. 2 daha 7 oldu. 2 daha 9. Yani cevabımız 909'dan Adana olur. M, N ve P gerçel sayılardır demiş. Olduğuna göre M, N ve P'nin işaretleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir diyor. M eşit eksi N. N çarpı P küçüktür 0. Tamam, N çarpı P küçüktür 0 ise burası eksi olursa burası artı, burası artı olursa burası eksi. Elimde bu var. Bir de ne demiş? M artı P büyüktür 0 demiş. Okey, şimdi M eşittir eksi N demiş. M'me ben eksi K dersem N'miz ne oluyor? Artı K oluyor. O zaman biz M'nin negatif, N'nin de pozitif olduğunu buradan söyleyebiliriz. Buradan hareketle N'yi pozitif dersem P'miz ne gelir? Negatif gelir. P'yi negatif derim. Şimdi elimizde ne oldu? M negatif, N pozitif, P negatif.
Sol taraftaki işlemde bakarsak M'ye negatif demiştik, P'ye negatif demiştik. Eksi ile eksinin toplamından buranın küçüktür 0 gelmesi lazım ama büyüktür 0 demiş. O zaman biz şurada yanlış bir yorum yaptık demektir bu. Tekrardan işlemimize dönersek M eşittir eksi N demişti. Ben burada M'ye artı K desem, N'ye eksi K desem M'miz pozitif olur, N'miz negatif olur. N'ye negatif verdiğim zaman P'miz ne olmak zorunda? Pozitif olmak zorunda. Şimdi ifademe bakarsam M pozitif, P pozitif, ikisinin toplamı ne yaptı? Büyüktür 0 yaptı. O halde bizim işaretlerimiz ne oldu? M pozitif, o zaman A gitti, C gitti. M pozitif, N negatif, evet N'nin negatif olduğu ve P'nin pozitif olduğu D şıkkı bizim cevabımız olacaktır arkadaşlar. Bir sitede her katında 3 daire bulunan A katlı bir apartman ve her katında 4 daire bulunan B katlı başka bir apartman bulunmaktadır. Bu iki apartmanda bulunan dairelerin toplam sayısı 43'tür. Tamam, 3 daire bulunanın her biri A katlıymış. Diğerine ne demiş? Her katında 4 daire bulunan B katlı, 4 çarpı B deriz buna da. Toplamda da daire sayımız neymiş? 43'müş. Elimizde bu var. Ne demiş bize? Buna göre apartmanların katsayıları toplamı en çok 13'tür demiş. Ben buraya diyorum ki 13 versem 3 çarpı 13 39 olur. B'ye de 1 veririm. 13 artı 1'den 14'ü yakaladım. O zaman 1 yanlış. 1 olan yerleri eledim. Apartmanlardan yalnız birinin kat sayısı tek sayı olamaz demiş. Şimdi arkadaşlar ben A'ya 12 versem. A'ya 12 verdiğim zaman B'ye tam sayı veremem. O yüzden 12'yi veremem. A'ya 11'i verdiğim zaman B'ye yine tam sayı veremem. O yüzden 11'i de veremem. A'ya 10 desem yine olmaz. A'ya 9 desem ne yapıyor? 3 kere 9 27. 43'ten 27'yi çıkarttığımda ne yapar? 16 yapar. O zaman B'ye ne gelir? 4 gelir. Şimdi burası 3 3 artıyor. Burası 4 4 azalıyor. Burayı 4 azaltırsam ne yaptı? 5. Burayı 3 artırırsam ne yaptı? 7. Bakıyorum 3 kere 5 15. 4 kere 7 28. Topladığımda evet 43'ü geldi. O zaman doğru ifadeyi bulduk. Şimdi burayı tekrar 4 azalttım. 1 geldi. Burayı 3 artırdım. Ne geldi? 10 geldi. Buradan daha düşüğünü artık veremem. Bize ne demişti? Apartmanlardan yalnız birinin katsayısı tek sayı olamaz. Yalnız birinin katsayısı tek sayı olamaz diye ifade yanlış bir ifadedir. Verdiğimiz değerlerden kontrol ettiğimizde. Üçüncüde ne demiş? Apartmanlardaki katsayıları toplamı en az 11'dir demiş. 13 artı 1'den 14 geldi. Ve 9 artı 4'ten 13, 5 artı 7'den 12 geldi ve 10 artı 1'den de 11 geldi. En düşük verebildiğimiz ne geldi? 11 geldi. O yüzden 3. ifademiz zaten doğrudur. Cevabımız yalnız 3. A, B ve C sıfırdan farklı birer gerçel sayıdır demiş. Olduğuna göre A, B ve C'nin işaretleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? İfadelerimizi düzenleyelim arkadaşlar. A bölü B artı B bölü B. Buna biz negatif demişiz. Diğer ifademiz B bölü C eksi C bölü C. Buna da pozitif demişiz. İfadeyi tekrardan düzenlersem A bölü B artı 1 küçüktür 0.
Bu biri karşıya yollarsam eğer A bölü B küçüktür eksi 1. Diğer ifademi düzenlediğim zaman B bölü C eksi 1 büyüktür 0 ise B bölü C'miz büyüktür 1 gelir. Şimdi elimde olanlar bu ve bu mu? Evet. Bunları tekrardan şuraya bir yazayım. Gözümün önünde bulunsun. A bölü B küçüktür eksi 1. B bölü C büyüktür 1. Şu aşağı tarafa da A, B ve C'yi hemen yerleştireyim. Ben A'ya negatif verirsem B ne olmak zorunda? Pozitif. B'ye pozitifi verdiğimde C ne olmak zorunda? Pozitif. Birinci ifadem eksi artı artı. İkinciye baktığım zaman A'ya ben pozitif verirsem B'ye negatif olmak zorunda. B'ye negatif verirsem C de mi negatif olmak zorunda? Evet. İkinci olasılığım ne? Artı, eksi, eksi. Yani B ile C aynı işaretli olacak. B ile C'nin aynı işaretli olmadıklarını hemen şuradan bir eledim. A, B ve C'den farklı olacak. O zaman A'yı da elerim. Denizli şıkkını da elerim. Geriye ne kaldı? Edirne kaldı. Yani artı, eksi, artıdan cevabımız bu ikinci ihtimal olacak arkadaşlar. Aşağıdaki işlem sisteminde işlemler yukarıdan aşağı veya soldan sağa sıra ile yapılmaktadır. Buna göre demiş, bir ifade vermiş. Bize de bir örnek vermiş. Örnekte ne yapmış arkadaşlar? Normalde yapmamız gereken 3 çarpı 2 6 artı 5'ten 11'di. Ama bu yapmış ki 5 artı 3 8, 8 ile 2'yi çarpmış. Yani işlem önceliği yok diyor bize. Okey. Ben şuraya B desem. Soldan sağa doğru yapabiliyor muyduk? Yapabiliyorduk. B çarpı eksi 2 eşittir 8 demiş. O halde B'miz ne gelir? B'miz eksi 4 gelir. Buraya eksi 4'ü koydum. A eksi 4 bölü A eşittir eksi 3 demiş. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. A eksi 4 eşittir eksi 3A geldi. Eksi 3A'yı bu tarafa, eksi 4'ü bu tarafa yolladığım zaman 4A eşittir 4, A eşittir 1 gelir. Cevabımız Ceyhan yapar. Sıradaki sorumuza devam edelim. A, B ve C tam sayılar olmak üzere. B artı C tek sayı, A çarpı C tek sayı demiş bize. Biz çarpım durumunda ne biliyorduk? Eğer ki çarpım durumundaki iki ifade tekse bu ifadelerin her ikisi de tek olmak zorundaydı. O halde A'mız tek, C'miz tek. C'ye tek verdiğim zaman tekle neyi toplarsam tek eder diye düşünüyorum. Arkadaşlar ezber yapmanıza gerek yok. Buraya 3'ü verin, buraya gidin 1 verin. 3 artı 1 ne yaptı? 4 yaptı. O zaman tek gelmedi. B'miz tek değil diyeceksiniz. Buraya 3'ü verdiğim zaman 2'yi verdim. 3 artı 2'den tek geldi. O halde B'mizin çift olduğunu bu şekilde deneme yanılma yoluyla bulabilirsiniz. Tekle tekin toplamı neydi, çiftle tekin toplamı neydi diye ezber yapmanıza gerek yok. Bu şekilde 3'ü, 2'yi, 1'i değer vererek öğrenebilirsiniz. Şimdi sorumuza tekrar dönelim. A'mız tek, B'miz çift, C'miz de tek oldu.
A artı C demiş. A artı C tek artı tek. 3 artı 3 diye düşünüyorum. Ne yapar? 6 yapar. Bu da çift sayıdır. İkinci ifadede çarpı B demiş. Bakın B'miz çiftti. Çiftle neyi çarparsam çarpayım sonuç çift olur. Üçüncü ifadeye bakıyorum. B eksi C demiş. Çift eksi tek. Ne yapar? 4 eksi 1 gibi düşünün. 4'ten 1 çıkarsa 3. 3 çarpı C'miz de tekti. 3 çarpı 3 gibi düşünün. Burası da tek mi yaptı? Bize neyi sormuş? Sayılarından hangileri tek sayıdır diye sormuş. Zaten 1 ve 2'ye çift demiştik. Cevabımız yalnız 3'ten Bursa olacak. Aşağıdaki şekilde aşağıdan yukarı doğru bir işlem sistematiği gösterilmiştir. Buna göre aynı mantıkla hazırlanmış işlem sistematiğinde A çarpı B kaçtır diye sormuş bize. Arkadaşlar bu sol alttaki ikisini toplamış 1 vermiş. Sağ alttaki ikisini toplamış eksi 2'yi vermiş. Ama benim dikkatimi bir şey daha çekti. 13'ten 5'i çıkartmış 8'i bulmuş. Veyahut tam tersi 13'ten 8'i çıkarmış 5'i bulmuş. Biz sanki bu şekilde ilerlesek bizim sistemimizde daha basit olur gibi. O halde ben eksi 2'den 1'i çıkarttığım zaman burayı bulurum. Burası ne gelir? Eksi 2 eksi 1'den eksi 3 gelir. Eksi 3 eksi 4'ten burası eksi 7 gelir. Eksi 7 eksi eksi 1'den burası da ne yaptı? Eksi 6 yaptı. Şimdi gençler 4 eksi eksi 1'den burası ne yapar? 5 yapar. Burası var elimde. Bir de şuraya bakalım. 1 eksi 4'ten burası ne yaptı? 1 eksi 4'ten eksi 3 mü yaptı? Ben ne biliyorum? Eksi 3 eksi 5'ten buranın da eksi 8 geldiğini biliyorum. B ifadem ne geldi şimdi? Eksi 8. A ifadem ne gelmişti? Eksi 6. Bize bu ikisinin çarpımını sormuş. Bu da ne yapar? 48 yapar Ceyhan. A, B ve C gerçel sayıları için olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle pozitiftir demiş. A büyüktür 0'ı vermiş. O halde A'nın pozitif olduğunu bir kere yazdım. B çarpı A küçüktür 0 demiş. B çarpı A küçüktür 0 ise ben B'nin de negatif olduğunu bilirim. Çünkü A pozitifti. Pozitifle negatifi çarparsam ancak sıfırdan küçük bir şey gelir. O halde B'nin de negatif geldiğini buldum. B büyüktür C demiş. Ve arkadaşlar C B'den de küçükmüş. O halde C'de ne gelir? Negatif gelir. Şimdi sorumuzda şıklara bakabiliriz. A çarpı C'yi sormuş bize. A'mız neydi? Artıydı. C'miz eksiydi. Bu ikisinin çarpımından eksi gelir. B'de ne demiş? A çarpı B çarpı C. A artı B eksi C eksi. Eksi ile eksinin çarpımı artı, artı ile artının çarpımından artı gelir. Cevabı bulduk ama biz yine de diğer ifadelerimize de bakalım. C eksi A demiş. C'miz neydi? Negatifti. Eksi 2 gibi düşünelim. A'mız neydi? Pozitif. Eksi diyelim, artı 1 gibi düşünelim. Buradan yine eksi 3 gibi bir şey gelir. O zaman C de olmaz. D şıkkına bakalım. A artı C demiş. A'mız neydi? Pozitifti. C'miz neydi? Negatifti. Bunun toplamı pozitif de gelebilir, negatif de gelebilir. Bize kesinlik sorduğu için bunu da alamayız.
E şıkkına bakalım. B kare demiş. B kare artı yapar. C'miz neydi? Negatifti. Artı ile eksinin çarpımından burası da eksi yapar. O yüzden Edirne'de gider. Bizim cevabımız neydi? Bursa'ydı. Şimdi son sorumuza bakalım arkadaşlar. A, B ve C gerçel sayıları için A negatif demiş. A'ya negatifi verdim. A çarpı B negatif değil demiş. Bakın arkadaşlar, A çarpı B negatif değilse bu büyüktür 0 ama büyük eşit 0'dır. Bize negatif değildir demiş. Pozitiftir dememiş. O yüzden buranın 0 olma ihtimali de var. B'miz ya 0'dır, B'miz ya da negatiftir. Şimdi üçüncü ifadeye bakalım. B çarpı C pozitif değil demiş. B çarpı C küçük eşittir 0 olacak arkadaşlar. O yüzden C'miz de ya 0 olur ya da pozitif olur arkadaşlar. Şimdi ifadelerimize bakalım. Hangisi kesinlikle yanlıştır diye sormuş bize. A çarpı C'ye demiş. A çarpı C ne olabilir? A çarpı C ya 0 olur. A çarpı C ya da ne olur? Negatif olur. Bakıyorum. Doğru. B şıkkında ne demiş? A küçüktür B demiş. A küçüktür B. İkisi de negatif olur veya birisi negatif birisi 0 olabilir. Küçük eşittir 0 demiş. Küçük eşittir C demiş. Bundan kesin bir şekilde bir şey çıkartamam ben. O yüzden bu da değildir. C şıkkına bakıyorum. A çarpı B çarpı C büyük eşittir 0. A çarpı B çarpı C. A'mız neydi? Negatifti. B'mize negatif, C'mize pozitif verebiliriz. Buradan ne gelir? Eksi ile eksinin çarpımı artı, artı ile artının çarpımından büyük 0 gelebilir. Ya da A çarpı B çarpı C. A'ya negatif veririm. B'ye 0, C'ye pozitif versem buradan da 0 elde ederim. Veya da A'ya, B'ye, C'ye eksi 0 versem yine buradan da 0 elde edebilirim. Yani C ifadem büyük eşittir 0 olacaktır. O yüzden burası da doğrudur. Şimdi D şıkkına bakıyorum. B küçüktür A demiş. B küçüktür A ifadem evet doğru olabilir ama B'ye 0 versem A'ya negatif versem bu sefer doğru olmayabilir. O yüzden burada da ben yine kesinlikten bahsedemem. E şıkkına bakıyorum. A küçüktür 0 demiş. Evet, A küçüktür 0. Küçüktür demiş, B demiş. Yani bizim B'mizin sıfırdan büyük olduğunu söylemiş. Arkadaşlar biz B'yi ya 0 almıştık ya negatif almıştık. 0 da sıfırdan büyük değil. Negatif olsa o zaman da yine sıfırdan büyük değil. O yüzden burası kesinlikle yanlış olur. Cevabımız Edirne olur. Yıldızlı bir soruydu. Bilginiz olsun.